Ağlama yavrum. Ağlama kuzum. Soracağız hesabını. O gözünden akan inci tanelerinin teker teker hesabını soracağız. Çık dışarı. Şey, doktor şey dedi de tansiyonu oynak dedi. Şimdi siz de gözünün yaşına bakmadan şey ederseniz dışarı. Kapının önündeyim.
Annen ne öğrendi diye sormaya korkuyorum. Biliyorsun değil mi?
Annen ne öğrendi? Allah'ın cezası. Annen ne öğrendi?
On bir yaşında ya var ya yokum. Bir gün babamdan çok kötü bir dayak yemiştim. Hak etmiştim de. Çocukluk arkadaşım Sidikli Polatkan'ı hastanelik edip kafasına on iki dikiş atılmıştı. Anam da yaramı beremi gözünün yaşıyla silmişti. Sonra bir gün baktı ki o el kalkmıştı ya bir kere havaya. İnmek bilmiyordu. Anamın gözünün yaşı da babamın elini indirmeye yetmiyor. Aynı senin gibi. Kaptı Kur'an'ı eline, dikildi babamın karşısına. Tövbe et dedi. Babamı bir günde dayağa tövbe ettirdi. O günden sonra babam ne abime ne de bana bir daha eli kalkmadı. Şimdi ya sen Seher Hanım, ya sen iki canlı kızını perişan ede ede neyin tövbesini ettirdin? Bir ana karnında can taşıyan kızına senin bu ettiğini nasıl eder? Ya da kızı nasıl bir kabahat işler de ana bunu eder? Şimdi bana bunu açıklayacaksın Seher Hanım.
Kızımla benim aramda.
Sen kız anasıysan ben de kayınpederim. Kızın evlat yarımdan gebeyken o kız benim de kızım sayılır. Seher Hanım, halden, hele de aile halinden iyi anlarım. Ana kız kavgası der, haddimi bilir gözümü yumarım. Ama o göz bir gün açılır, açılır da o kabahatin ucunun kanıma, canıma, yeğenime dokunduğunu görürsem seni de kızını da hiç acımadan yakarım.
Bir de utanmadan buraya mı geliyorsun sen? Gel hele gel, bana gel sen. Sen ne biçim annesin be? Senin bu yaptığını değil insan evladına, düşman kanlısına yapmaz. Yürü, yürü. Sen dua et. Doktor mühim bir şey yok dedi. Sen dua et. Kuzumun kuzusuna bir şey olmadı. Ama eğer torunumun gözyaşını dindirmezsen...
Senin torunun benim kızım, benim evladım, benim doğurduğum canım.
Sen hele
Sen hele bildin mi ben o odada neler duydum? Ben o odada kendi gözlerimle neler gördüm? Kulaklarımla neler duydum sen bildin mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.